Bugün sizlere işçi hesapları için e, kullandığımıza yönelik e, bir özel bir konudan bahsedeceğim. Hat dengeleme, özellikle montaj bantları için ki birçok arkadaşım tekstil dahi, beyaz eşya, otomotiv birçok alanda bu montaj bantları üzerinde parçaları bir araya getirir ve bir grup veya ürün haline getirir. İşte biz bu bunları bizden talep edilen miktarlara göre dengeli bir biçimde teslim ederiz. İşte biz de buna hat dengeleme diyoruz. O montaj bandının dengelemesi. Bunu yapmak için yapmamız gereken şeyler: çevrim süresini hesaplamak, beklenmeyen gecikme oranlarını hesaplamak, istasyon sayısını belirlemek, dengelenmiş kadro hesabı yapmak, devamsızlık oranlarını hesaplamak, yansıtmak, da verimlilik hesaplarını yapmak. Burada bu verimlilik raporlama ile ilgili size bir örnek sunuyorum. Metal plastik boyahanede teorik süreler, standart zamanların kullanımı ile ilgili kullan izinler, fazla mesailer, net çalışma süreleri, standart süreler ve verimlilik oranlarını burada görüyorsunuz. Gerçekleşen planlananlar, etkinlikleri gör-, görüyorsunuz. Şimdi az önce bir e, hat dengeleme için beklenmeyen gecikmeden bahsettim. Nedir bu beklenmeyen gecikme? Biraz ondan e, onu açıklamak istiyorum. Seyrek ve düzensiz oluşları nedeniyle kesin ölçümleri ekonomik olmayan ancak üretim ortamında her an karşılaşılabilecek şeyler. Yani makine ekipman bozulması. Yani elektrik kesilmesi biz gençliğimizde çok başımıza gelirdi. İşçiden kaynaklanan gecikmeler, malzeme ikmalde kaynaklanan gecikmeler. Şimdi daha çok ağırlıklı olarak malzeme ikmalden kaynaklanan gecikmeleri yaşıyoruz. Elektrik çok kesilmiyor ama makine ekipman bozulmaları da toplam verimli bakım çalışmalarıyla minimize etmeye çalışıyor işletmeler. İşçiden kaynaklanan gecikmeler ve malzeme ikmalden kaynaklanan gecikmelere henüz çare bulunamadı diyoruz. Beklenmeyen gecikmeler için benim kullandığım değerler vardı. Bunları size tavsiye edeceğim. Boyahaneler için yüzde yirmiyi kullanıyordum. Bunları nerede nasıl kullandığımı size şimdi ifade edeceğim. O yüzden dikkatle dinleyin lütfen. Burada mesela boyahaneler için fırınların ısınması, konveyörlerin yüklenmesine buralarda bir gecikmeler olabilir diyorum. Talaşlı imalatta rejime geçiş, temizlik gibi konular nedeniyle yüzde on beşi veriyormuşum. Montaj bantlarında yüzde on, plastik enjeksiyonda yüzde on beş ve pres atölyelerinde yüzde on beklenmeyen gecikme e, yansıtıyorum. E, bir sonraki derste montaj bantlarında hat dengeleme yapabilmek için bu beklenmeyen gecikmeleri, çevrim süreleri nasıl hesaplayacağımı anlatacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.